Merhaba arkadaşlar, biz sizde bir de Minecraft'ta End Portal'a geri ona geçeceğiz arkadaşlar. İlk olarak yaratıcı modumuzu alıyoruz. Ve giriyoruz. Gördüğünüz gibi End Portal'a geldik. Şimdi olarak sohbet ve komutları Ender ejderhamızı öldürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldü ve gördüğümüz gibi son açıldı. Evet arkadaşlar, burada Minecraft'ın sonu gösterilir. Evet arkadaşlar, bu kadar video bitti. Şimdi abone olun, bildirimi açın, like atın. Bye bye.